Herkese merhaba, Müzik Teorim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle YouTube kanalında hangi dersler var, YouTube kanalının içeriklerinde neler var onları inceleyeceğiz. Onları size anlatacağım. Ee, bu videoyu çekmeyi de şöyle gereksinim olarak gördüm. Çünkü bazı arkadaşların karşısına eski videolarım çıkıyor. Onlar da sadece o videolarım var zannediyor. Bakmayabiliyorlar ya da başka önerilen videolara gidebiliyorlar. Sadece bu mu var yazıyor ya da şu videonuzda olsaydı iyi olurdu diyor. Aslında o video kanalımda var ama onun karşısına çıkmamış. O da e, kanalın belki girdiğinde yeni koyduğum videoları gördü, eski videoları görmedi gibi bir sürü etken var. Bununla ilgili de Instagram'dan bana yazılıyor, yorum olarak yazılıyor. Ben de böyle bir video çekme gereksinimi hissettim. Kanalımın içerisinde hangi dersler var, ben size neler anlatıyorum, neler anlatmışım onları göstereceğim. Ee, bununla ilgili eğer sizin başka önerileriniz varsa, bilmedikleriniz varsa onları da lütfen yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ya da ben anlatırken anlamadığınız kısımlar varsa lütfen onları yorumlar kısmına yazın. Bu tarz içerikler geldiğinde de anında haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açmanız gerekiyor. Siz de hala kanala abone değilseniz abone olmayı, yeni derslerden anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı ve videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Şimdi videomuza başlayalım. Evet, öncelikle kanala girdiğinizde zaten e, yüklenen popüler videolar diyor. Son yüklediğim videolar. Bunların her biri karşınıza çıkıyor. Ama içeriğinde neler olduğunu daha iyi anlamak için şurada oynatma listesi var. Oynatma listesine tıkladığınızda ben daha kolay ulaşabilin diye hepsini oynatma listesi altında topladım. Tıkladığınızda bunlar karşınıza çıkıyor. Mesela müzik teorisi oynatma listesi. Tıklıyorum. Müzik teorisi oynatma listesine tıkladığım zaman burada kaç tane dersim varmış? Toplam on altı tane. Müzik teorisi on altıncı ders. Toplamda ben sizlerle on altı tane teori dersi paylaşmışım. Bunlara da hızlıca bakalım. Nota değerleri, notaların yerleri ve isimleri, majör ve minör gam kurma, değiştirici işaretler, armonik minör gam, melodik minör gam, aralık bilgisi, e, diyez bemol sırası, diyezli tonların aldığı değiştiriciler, bemol sırası, bemollü majör tonlar, ilgili majör, ilgili minör tonlar ve aldıkları değiştiriciler, majör ve minör akor kurulumu, majör akor çevrimi, minör akor çevrimi, yani o akorları kuruyorsunuz bir de onların çevrimlerini görüyorsunuz. Plagal kadans, otantik kadans, tam kadans, beşliler çemberi, müzikte kullanılan anahtarlar ve son olarak yedili akorları sizlerle paylaşmışım.
Burada paylaştığım müzik teorisi dersleri daha çok konservatuvarda okuyan arkadaşları, güzel sanatlar liselerinde ya da güzel sanatlar fakültelerinde okuyan arkadaşları ilgilendiriyor. Ya da hobi olarak bunları öğrenmek istiyorsanız, ki zaten müzikle ilgileniyorsanız birinci dersi geçmiş olmanız lazım. Yani nota değerleri, notaların yerleri ve isimleri, bunları biliyor olmanız lazım. Sonra majör minör gam kurmayı, bu armonik minör gam, melodik minör gam, akor kurulumu, akor çevrimi, bunların hepsini yavaş yavaş öğrenmiş olmanız gerekiyor. Ben de aslında temelden, yani en alttan alıp yukarıya doğru, yani notaların yerlerinden, notaların isimlerinden alıp yedili akorlara kadar sizlerle paylaşmışım. Burada teori derslerini görebilirsiniz. Bir sonraki oynatma listesine bakalım. Burada solfej dersleri var. Bakalım solfej derslerinin içinde ben size neler anlatmışım. Mesela bir de şöyle bir şey var. Zaten ilk videolarımda siz de göreceksiniz. Belki gördünüz. Ee, biraz amatörlük var çünkü yeni başladığım için ne yapacağımı, nasıl anlatmam gerektiğini tam bilmiyordum. Ses kalitesi çok fazla iyi değil anlatırken. Anlaşılıyor ama şimdi daha iyi bir ses kalitesiyle sizlere ulaşıyorum. Ya da görsel olarak çok iyi değil. Şimdi bir tık daha iyi gibi. Bu konularda da ben kendimi kademe kademe sizin önerilerinizle, sizin söylediklerinizle geliştirmeye çalışıyorum. Daha da geliştirmem gerekiyor. Temel solfej birinci ders demişiz. Temel solfej ikinci ders. Burada daha çok notaların, bakın burada da görüyorsunuz zaten dizek üzerinde anlatıyorum ekran görüntüsü olarak. Do, re, mi, bunlar nasıl okunuyor, sesleri nasıl söyleniyor, nasıl veriliyor, bunları burada işledim İlk iki derste. Daha sonra staccato, reprise, sus. Bunlar ne demek? Yani staccato ne demek, reprise ne demek, sus ne demek? Ne işe yarar? Onları anlatmışım üçüncü solfej dersimizde. Dördüncü solfej dersimizde tempolar ve hız terimlerini anlatmışım sizlere. Ee, aynısını tekrar buraya koymuşum. Onu yanlış başlık atmışım. Ve beşinci e, dersimizde de dinamiklerden bahsetmişim ben size. Yani beş tane solfej dersi sizle beraber işlemişim. Bunda da dediğim gibi temel solfejden başlamış. Staccatolar, reprise, suslar, tempolar ve hız terimleri e, ve dinamikler. Bunların hepsini anlatmışım. Yani piyano ne demek, mezzo forte ne demek, allegro ne demek, moderato ne demek, e, staccato ne demek, reprise ne demek. Bunların hepsini solfej dersinin içinde sizlere anlatmışım. Solfejden de bunlara ulaşabilirsiniz. Çok fazla oynatma listesi var gördüğünüz gibi. Onun için hızlı hızlı geçiyorum. Merak ettiğiniz konular varsa onlara bu oynatma listesinden benim girdiğim gibi, şu andaki gibi siz de ulaşarak e, girebilirsiniz. Oynatma listesinden ulaşıp bu derslere girebilirsiniz siz de.
E, bona çalışması demişiz. Bona çalışmalarında da birinci derste Bona'nın ne olduğundan falan anlatmışım. Neler olduğunu anlatmışım. Bona'nın e, aslında birinin ismi olduğundan bahsetmiştim. Bona'nın ne olduğunu bilmiyorsanız ilk dersten izlemeye başlayabilirsiniz. İkinci dersimizde üçlemelerin nasıl okunduğunu anlatmışım. Ve tekrar bona çalışması yapmışım. Yani kademe kademe ilk başta Bona'ya giriş olmuş. Daha sonra üçlemeler olmuş. Daha sonra muhtemelen onların örneklerini işlemişim. Çünkü tarih olarak iki bin yirmi, geçen sene ilk başladığım zamanlarda daha çok kanalın içeriğini ben teori, solfej, bona ola, e, derslerinde müfredata göre gitmeye çalışıyorum. Temelden alıp kademe kademe gidiyorum. Şimdiye kadar gördüklerinizde zaten bunları gösteriyor. Burada tık yine girelim. Deneme sınavları yaptık. Yani bu anlattığım teori dersleriyle ilgili sizlere deneme sınavı yaptık. Deneme sınavlarında e, sorular soruyorum. Yani müzik teorisi deneme sınavı bu birinci sınav. Birinci sınavda ben bildiğiniz sınav yapıyorum. Bunların ne olduğunu söylemiyorum. Mesela demişim ki aşağıdaki notaların isimlerini ve değerlerini yazın. Bu birinci soru. İkinci soru, burada gamlardan bahsetmişim. Teori dersinde anlatmıştım ya gamları. Onları sınav olarak size sormuşum. Ve ondan sonraki dersimizde de müzik teorisi deneme sınavının çözümleri. Yani bu yapmış olduğumuz deneme sınavı, birinci deneme sınavı. Burada onun çözümlerini yapmışım. Sonra e, müzik teorisi deneme sınavı iki demişim. Bu ikide de muhtemelen burada sormadıklarım, muhtemelen değil zaten içeriğini biliyorum da, burada sormadığım ve devam eden e, teori konularından size sorular sordum. E, daha sonraki derste de onun cevaplarını verdim. Ama burada çok fazla e, istek mi yoktu ya da çok fazla talep yoktu galiba teori, teori üzerine. Onun için daha fazla ilerlemedim. Eğer olursa teoriyle deneme e, yapmamızı isterseniz, yani müzik teorisi deneme sınavları yapmamı istiyorsanız e, bunu talep olarak yani yorumlara yazarsınız. Daha sonraki zamanlarda, şimdi sınava yönelik dersler yapıyoruz bildiğiniz gibi. Daha sonraki e, sınavlar geçtikten sonraki haftalarda da e, müzik teorisi deneme sınavları yapmaya devam edebiliriz. Devam ediyorum. Yetenek sınavı hazırlık e, diye bir oynatma listesi var. Ona bir bakalım. <clears throat> Giriyorum. Burada yetenek sınavında neler soruluyor? Müzik bölümü. Yani yetenek sınavında nelerin sorulduğundan bahsetmişim. Tek ses, çift ses, üç ses, dört ses, bunların nasıl verildiğinden bahsetmişim size. İkinci yetenek sınavına hazırlık dersi yaptım. Bir öğrencimle yapmıştım. Bildiğiniz gibi şu sınavı yaptığımız arkadaşımız. Ee, biz nasıl yetenek sınavına hazırlık dersi yapıyoruz, nasıl hazırlanıyoruz, onu size kısaca bir gösterdiğim dersim var burada. Daha sonra konservatuvar yetenek sınavı canlı çekim. Yani bu canlı çekimde de zaten videoda da söyledim, ikinci çektiğim videoda söyledim. Bu bir e, canlandırma. Aslında herhangi bir üniversitenin sınavı değil.
Bu yetenek sınavının nasıl olduğunu bilmeyen arkadaşlara ortamı göstermek için çektiğimiz bir videoydu. Ee, bayağı da bir kişinin işine yaradığını gördüm. Yorumlardan da bunları anladım. Özel mesajlardan da bunları gördüm. Yani bana birçok şöyle soru geliyordu. Yetenek sınavında neler soruluyor? Yetenek sınavında nasıl bir ortam var? Yetenek sınavındaki hocalarda yani kim var, kaç kişi var, ne var? Onları gösterdiğimiz, canlandırdığımız bir videoydu bu. Daha sonra yine bu yetenek sınavını yaptık. Bu iki bin yirmide yapmıştık. Bu da iki bin yirmi birde yeni yaptığımız bir, bir yetenek sınavı bu da. Bu daha kapsamlı oldu. Burada bir tane öğrencimizle bunu yaptık. Burada beş tane öğrenci girdi. Puanlamaları sizlere gösterdik. Jüriler onları puanladı. Bunların hepsinden daha detaylı olarak bahsettim ben sizlere. Sınavda doğru mu yanlış mı verdiklerini görebiliyorsunuz. Tik ya da çarpı koyduğumuz kısımlardan. Bu da onun duyurusuydu. Yani yetenek sınavını yaptım ama sizlerle yapmak istedim ben bunu. Ee, birçok arkadaşım katılmak istedi. Ben dedim ki katılmak isteyenler yorum olarak yazsın. Bunun açıklamasını yaptım. Katılmak istedi. Daha sonra çekindi. Videoda görünmek istemedi. Yapamam, heyecanlanırım, rezil olurum düşüncesi. Böyle düşünceleri aklınızdan silin. Ee, onun için birçok arkadaşım gelmekten vazgeçti. Ama daha sonra gelen arkadaşlarla bu videomuzu çektik. Sizler için yine sizlerin faydasına oldu bu video. Sonra yine yetenek sınavı hazırlık dersi çektim. Şurada çekmiş olduğum dersimiz arkadaşımla, burada başka bir arkadaşla nasıl yetenek sınavına hazırlık dersi yapıyorum ve farklı kişilerle yapmamdaki amaç da herkesin yeteneği bir değil, herkesin yapabildikleri bir değil. Bunları da görmenizi istedim. Onun için farklı arkadaşlarla yaptım. Belki diğer öğrencilerimle de zaman ilerledikçe bu tarz dersler yapıp koyarım. Sonraki yetenek sınavı işte üçüncü ders, dördüncü ders, beşinci ders diye bunları yazdım. Burada e, sizlerle birebir çalıştığım ders, sizlere anlattığım, şu anda konuşurken anlattığım gibi bir dersim oldu. Ee, burada tek ses, çift ses, üç ses, dört ses, ezgi tekrarı ve ritim tekrarı sordum sizlere ve bunların neler olduğunu, hangi çevrimler olduğunu, hangi akorlar olduğunu anlattım. Böyle anlattığım beş tane buradaki derslerim var. Daha sonra yetenek sınavı için iki ses çalışması. Bu iki ses de şöyle, iki seslerde çünkü insanlar şöyle hata yapabiliyor. Büyük yedili zor gelebiliyor, küçük ikili. Burada toplamda yirmi altı tane, her aralıktan ikişer tane sordum. Toplamda yirmi altı tane farklı aralıklardan sizlere iki ses çalışması yaptım. Ve iki seslerin tamamını bu videoda sizlere göstermiş oldum. En son yetenek sınavı hazırlık dersi altıncı dersimizi yapmışım ve bu her hafta gelecek zaten sınava kadar, dediğim gibi bunlar gelmeye devam edecek. Eksikleriniz neyse onları da siz söyleyin. Bu arada aklıma gelmişken sizlerle online yetenek sınavı yapacağım. Canlı canlı, canlı yayında YouTube'da online yetenek sınavı yapacağız. Bu hem ders niteliğinde olacak hem de sınav niteliğinde olacak.
Buna da katılmak istiyorsanız Instagram'dan bana ulaşın. Instagram linkimi aşağı açıklamalar kısmına bırakıyorum. Bana mail adresinizi özelden atın ve deyin ki yetenek sınavına, online yetenek sınavına katılmak istiyorum. Canlı yayın sınavına katılmak istiyorum deyin. Oradan sizlere grupları oluşturmaya başladım. Şu anda mesela üç tane grubum oluştu. dördüncü gruba geçmeye başladık. Siz de geç olmadan katılmak istiyorsanız mail adresinizi Instagram'dan bana mesaj olarak atın ve şeyi de ekleyin. Canlı yayın, online yetenek sınavına katılmak istiyorum diye yazın. Oradan sizinle zaten hangi grupta olacaksınız, günü, saati, tarihi oradan konuşarak devam edeceğiz, anlaşacağız ve e, o canlı yayında siz de benimle beraber olacaksınız. Şu an bunları anlatırken o aklıma geldi. Onu da söylemiş olayım. Ee, daha sonra canlı yayın zaten yapmıştım. Ona şu anda girmeye gerek yok. Buradaki canlı yayında da teori derslerini canlı canlı anlattım. Aslında sizlere birebir anlatmaya çalıştım. Soru, gelen soruları yanıtladım. Gamları anlattım. E, notaların yerlerini anlattım. Akor kullanımlarını anlattım. Canlı yayında bunları anlattım ve gelen soruları da cevapladım. Birebir yapmaya çalıştım. Burada ezgi tekrarları var. Ezgi tekrarları da yetenek sınavına girdiğinizde bildiğiniz gibi ezgi tekrarı ve ritim tekrarı soruyorlar. Sadece ezgi tekrar çalışmaları var. Ya burada yetenek sınavına hazırlık dersinde tek ses, çift ses, üç ses, dört ses, ezgi tekrarı, ritim tekrarı var. Ezgi tekrarlarında ki oynatma listesinde sadece ezgi tekrarları var. Çalışmanız için koyduğum ezgi tekrarları var. Dikte sınavları vardı. Ee, artık yani geçen sene pek olmadı. Bu sene de muhtemelen olmayacak. Çünkü pandemiden dolayı bir araya herkes gelemeyeceği için. Dikte sınavlarına hazırlık için dikte çalışmaları yaptığımız bir oynatma listesi var ve online yetenek sınavı videoları var. Bu online yetenek sınavlarında da bu e, yetenek sınavına hazırlık dersinde anlattıklarımı aslında soruyorum. Tek ses, çift ses, üç ses, dört ses, ezgi tekrar, ritim tekrarı. Bu ders gibi olmuyor, sınav gibi. Her birini birer kez sorup geçiyorum. Sizinle sınav gibi yapmış oluyoruz. Siz de nerelerde eksiğiniz var bunu görmüş oluyorsunuz. Ama bir tane arkadaşım da bana öneride bulundu. Yine yorumlara yazdı. Dedi ki hocam bunu canlı olarak bizimle birebir yapsanız bizim için daha faydalı olabilir dedi. Ben de anket yaptım. Çoğunluğunuz da katılmak istedi. Katılmak isteyenlerle de biraz önce söylediğim gibi zaten grupları oluşturduk. Instagram'dan bana özelden mail adreslerini attılar. Sınava katılmak istiyorum dediler. Gün ve saati oradan ayarladık. Dediğim gibi siz de katılmak istiyorsanız Instagram'dan bana özelden mail adresini atıp e, sınava katılmak istediğinizi söyleyin. Oradan günü ve saati sizlerle konuşuruz. Daha sonra ritim, ezgi ve dikte çalışması. Yani bu oynatma listesinde ritim, ezgi ve dikte çalışmaları üçü bir arada burada var. Sonra kulak sınavı çalışmaları yapmışız sizlerle. Yine aynı şekilde yetenek sınavı şeklinde.
Ritim tekrarı çalışmaları yapmışız. Nasıl burada ezgi tekrarıydı? Burada ritim tekrarı çalışmaları yapmışız. Sınavlar yaklaştığı için ritim tekrarı çalışmaları da gelecek. Yani haftada üç video atıyorum zaten. Pazar, salı ve perşembe. Artık sınava yönelik videolar geliyor tamamen. Yetenek sınavına hazırlık derslerimiz olacak. Ezgi tekrarları olacak. Ritim tekrarları olacak. Online yetenek sınavları olacak. Yani bunu hem ben buradaki oynatma listesinde yaptığım gibi sizlere bu şekilde video olarak soracağım. Hem de cumartesi günleri akşamları sizlerle bunu birebir canlı yayın üzerinden yaparak buna devam edeceğiz. Lavignac bir A solfej var. Lavignac'ta yine dediğim gibi konservatuvarda, Güzel Sanatlar Lisesi'nde ya da Güzel Sanatlar Fakültesi'nde okuyan arkadaşlar için e, nasıl diyeyim faydalı olacak seriydi ve seri devam edecek. Seriydi derken bıraktığımı düşünmeyin. Şimdi yetenek sınavları yaklaştığı için Muammer Sun da var. Biraz sonra göreceksiniz aynı şekilde. Muammer Sun ve Lavignac solfejlerini bir süre askıya aldım okullar açılana kadar. Lavignac üçten başlamışım. Lavignac yüz elli altıya kadar sizinle paylaşmışım. üçüncü Lavignac'tan yüz elli altıncı Lavignac'a kadar sizinle paylaşmışım. Burada hem notaları görüyorsunuz hem sesini duyuyorsunuz. Elinizin altında piyano olmayabilir, çalışacak ortamda olmayabilirsiniz. Kulaklıkla da dinleyebilirsiniz ya da piyano olmadığı zaman buradan çalışarak da e, görerek de notaları görüp dinleyerek de çalışabilirsiniz. <clears throat> Röportajlar var. Yapmış olduğum röportajlar. Yapmış olduğum röportajların ilki Tolgahan Çoğulu'ylaydı zaten. Burada görüyorsunuz. Tolgahan Çoğulu mikrotonal bir gitar yapmıştı. O gitar üzerine konuştuk. Miam'da, İTÜ'de profesör kendisi. Daha sonra yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nde Akustik Kafası'nın kanalına konuk olmuştuk. O röportajımız var. Sonra Soruş Dehbasti, piyano e, hocası, İranlı ve çok iyi piyano hocası. Hatta çekiliş yapmıştık. Kendi kitabını e, beş kişiye imzalı olarak hediye etmişti. Onunla yaptığımız güzel bir röportaj var. Daha sonra da Operatör Doktor Cem Doğan'la işitme kaybının sebepleri üzerine sizlerle bir röportaj paylaşmıştım. Buradan da o röportajları görebilirsiniz. Röportaj serileri de gelmeye devam edecek. Yapmamı istediğiniz röportajlar varsa sizler için faydalı olacağınızı düşündüğünüz, lütfen onları da aşağıya yorum olarak yazın. O kişilere ulaşmaya çalışayım. O içeriği de sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü röportajlar gerçekten çok faydalı olabiliyor. Kitap önerilerinde bulunduğum bir videom var. Oynatma listesinde ama şu an tek bir video paylaştım kitap önerileriyle ilgili. Müzikle ilgili işinize yarayacak neredeyse bütün kitaplar, hepsi değil ama birçoğu var. Sizin de zaten dediğim gibi burada bazı arkadaşlar yorumlara yazmış. Hocam şu kitaplarda bu kitaplarda var diye. Oradan yorumlardan diğer benim paylaşmadığım kitapları da görebilirsiniz. Burada bilgilendirme kısmı var. Bilgilendirme kısmında da ne vardı bakalım.
Bilgilendirme kısmında evet iki tane koymuşum video. Bir tanesi konservatuvar ve müzik öğretmenliği arasındaki farklar. Çok fazla soruluyor bu. Birçok arkadaşımız bilmiyor, doğal olarak merak ediyor. Burada konservatuvar ve müzik öğretmenliği arasındaki farklardan sizlere bahsettim. Bir diğeri de korona olmuştum. Bunu da sizle paylaşma sebebim video gelemeyebilir diye, neden gelmediğini bilin diye. Çünkü birçok arkadaşlarım biliyor, biliyorum benden video bekliyor. Gelemezse sebebini söylemek için, yani halsiz hissedebilirim, video çekemeyecek durumda olabilirim. Korona olmuştuk, karantina süresindeydim. Ee, onun bilgilendirmesini sizinle paylaşmışım. Biraz önce söylediğim gibi Lavignac yapmıştık, burada paylaşmıştım. Muammer Sun da var. Bakalım Muammer Sun solfejini kaçtan kaça kadar sizinle paylaşmışım. Muammer Sun solfejinde birden başlamışız. Ee, bin yüz on dokuz değil, bunu düzeltmem gerekiyor. Güzel oldu baktım. yüz on dokuza kadar sizinle paylaşmışım. bin yüz on dokuz tane yok. Muammer Sun Solfej bir kitabı bu. Biliyorsunuz Solfej iki de var. Bu Solfej bir kitabı. Birden yüz on dokuza kadar sizlerle paylaşmışım. Devamı da gelecek okullar açıldıktan sonra. Daha sonra sizden gelen videolar diye bir seri yapacağımı söyledim. Bunu da Instagram'dan gelen mesajlar üzerine e, çekmeye karar verdim. Birçok arkadaşım bana şunu soruyordu çünkü hocam ben üç sesleri yapamıyorum neden? Ya da dört sesleri neden yapamıyorum? Ezgi tekrarında bazı yerlerde takılıyorum niye? Ya da ritim tekrarında bir kısmını yapıyorum bir kısmını yapamıyorum neden? Ben bunları bilemem. Sizi görmeden bilemem. Niye yapamıyorsun? Hangi sebeplerden dolayı? Bir sürü etken olabilir. Duymuyor olabilirsin, yanlış teknikle yapıyor olabilirsin, yanlış söylüyorsundur, doğru duydu söylüyorsun zannedebilirsin. Yani bir sürü etkeni var. Bunun için sizi görmem gerekiyor. Bu seriyi bir süreliğine askıya aldım. Bir, çünkü bazı arkadaşlarınız attı, ses kötüydü. Bazılarına görüntü kötüydü. Bazıları azınlık olanları iyiydi. Henüz onlar, o videolar benim elimde duruyor. Eğer siz de ne seviyede olduğunuzu öğrenmek istiyorsanız, nerelerde hata yaptığınızı öğrenmek istiyorsanız bu sizden gelen videoları paylaştığım videoyu izleyin lütfen. Sizden gelen videolar diye içerik paylaştım burada. Bu videoda ne yapmanız gerektiğini, bana nasıl ulaşacağınızı, hangi adrese mail atacağınızı burada anlatıyorum aslında. Siz de tek ses, çift ses, üç ses, dört ses, ezgi tekrar, ritim tekrar nasıl çalışıyorsanız evde, mesela bir arkadaşınızla olabilir, bir hocayla olabilir, tek başınıza olabilir, YouTube kanallarından izleyerek olabilir. Bunu bana üç dakikayı, üç buçuk dakikayı geçmeyecek şekilde videoya çekin, gönderin. Ben de diyeyim ki şuraları şu şekilde çalışabilirsin, buraları böyle çalışabilirsin, iki seste şu aralıklarda hata yapıyorsun gibi yorumlamak istedim ki hatalarınızı görün, daha çabuk düzeltebilin diye. Ee, henüz onun için başlayamadım. Yollamak isterseniz sesiniz ve görüntünüz net olsun. Bu şekilde çalıştığınızı bana mail olarak gönderebilirsiniz. Nereye nasıl mail göndereceğinizi, nasıl bir video çekeceğinizi, mailde ne yazmanız gerektiğini bu videoda anlatıyorum. Yollamak isteyen arkadaşlar bu videoyu izleyebilirler.
Daha sonra sizden gelen sorular diye bir oynatma listesi var. Bunda da iki tane video var. Birincisinde sizden gelen videolarda işte orta öğretim başarı puanından bahsettik. İşte T Y T puanından neler olması gerektiği bu, bu sorular vardı. İkincisinde benim işte hangi okulda okuduğumdan falan bahsettik. Başka neyden bahsetmişiz bakalım. Ha, Bando Astsubaylığı ile ilgili çok sorular geliyor. Onlardan bahsettik. Gelen sorularınızı burada cevapladım. Başka sorularınız varsa da yine Instagram'dan ya da yorum olarak bana yazabilirsiniz. Oynatma listesini oluşturmamdaki sebep kolaylıkla ulaşabilin diye. Bakacaksın burada oynatma listesine girip A müzik teorisi, A solfej, bona, deneme yapılmış, yetenek sınavına hazırlık varmış, ezgi tekrarı, ritim tekrarı, röportajlar varmış. Yani hangisi ilginizi çekiyorsa oradan girip o videoyu izleyebilirsiniz. Yelpazeyi geniş tutmaya çalışıyorum. Sizinle ilgili, yani sizin işinize yarayabilecek hemen her şeyi burada paylaşmaya çalışıyorum. Yetenek sınavı, röportajlar. Röportaj yapmamdaki amaç bu kişilerin ehlinden, e, profesörlerle, dediğim gibi bir tane profesör var, bir tanesi doktor. Yani ben mesela kulak burun boğazcıyla gittim, görüştüm. E, bir hocayla da görüşebilirdim ama o kulak burun boğazcı kadar net bilgiler alamayabilirdik. Ya da mikrotonal gitar yapılmış. Bu mikrotonal gitarla ilgili görüştüm. Piyano ile ilgili görüştüm ve sizin sorularınızı hocalara ilettim. Siz de varsa röportaj yapmamı istediğiniz kişiler lütfen yorum olarak yazın. O kişilere ulaşmaya çalışayım. Daha sonra o kişilerle ben ulaştığım zaman diyeyim ki bu kişiyle şöyle bir röportaj yapacağım. Sormamı istediğiniz soruları bana iletin. Sizin merak ettiklerinizi ben röportajda sorayım ki sizler için faydalı videolar olsun. Dediğim gibi merak ettiğiniz her şeyi oynatma listesine girip buradan görebilirsiniz. Eğer başka sorularınız varsa, çekmemi istediğiniz videolar varsa onları da aşağıya yorum olarak yazın. Yeni içeriklerden, yani bu tarz paylaştığım videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız gerekiyor. Çünkü o zaman ben yeni video paylaştığımda size bildirim olarak geliyor. O paylaştığım içeriği kaçırmamış oluyorsunuz. Onun için de kanala hala abone değilseniz abone olmayı, yeni derslerden anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı ve videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Instagram'dan da beni takip etmek istiyorsanız aşağıya linkini bırakıyorum. Oradan da beni takip edebilirsiniz ya da online yetenek sınavına, canlı yayına katılmak istiyorsanız yine Instagram'dan bana mesaj atarak ulaşabilirsiniz. Herkese kolay gelsin. İyi günler, iyi çalışmalar. Sınava girecek bütün arkadaşlara başarılar. Hoşça kalın.